Bugün hayatımda ilk defa 24 saat boyunca Amber oynayacağım. Ve 15. rütbeye ulaşınca Amber'ın en iyi kostümünü satın alacağım. Başlangıçta 0 kupayız. Bakalım videonun sonunda kaç kupaya kadar ulaşabileceğiz. Videoyu geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.
Eğer kazanırsak 10. rütbeyiz.
Arkadaşlar eğer maç birinci olursak 10. rütbe oluyoruz. Bakalım maçı kazanabilecek miyiz? Amber gerçekten çok güçlü var ya. Bu videoda adamları yakacağız arkadaşlar. Yakacağız arkadaşlar.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 10. rütbeye de ulaştık. Oynaya basıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yine direkt ortaya gireceğiz. Bu ortada ortaya girersek ancak kazanabiliyoruz Amber'la. Yoksa yük toplamazsak işimiz birazcık zorlaşıyor. Oo, 7 yük başladık var ya, bu oyun kesin birincilik geldi abi. Şurada genin üstüne basacağım. Aksesuarla öldüreceğim geneyi. <laughs> Duvarın arkasındaki adamları da böyle öldürebiliyorsunuz. Aa, adam kendi benim üstüme attı manyak. Bibi'ye de burada selam olsun. Bize pas attığı için teşekkür ediyorum kardeşime.
Selam olsun.
Ya Hank sen balonu şişirmişsin. Sanki beni öldürebilecek gibi 2 saattir peşinden geliyor ya, manyak seni. Bibi kardeşimiz ölüyor, hemen kurtarma ekibi geldi abi. Dırrrr, yakıyoruz bunu. <laughs> Bunu da öldürdük. Ben arkadaşlar Bibi kardeşe... Bibi'ye de burada selam olsun. Bibi kardeşimiz ölüyor, hemen kurtarma ekibi geldi. Ben sana vurmayacaktım Bibi, sen neden böyle bir şey yaptın Bibi?
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Bir dakika, önce şu Draco'yu öldürelim arkadaşlar. Ya Draco istediğin kadar ölümsüz olsan yine öldüreceğim seni. Şu Lily arkadaşlar beni öldürebileceğini düşünüyor şu an. Ultiye gelip beni tarayacak aklı sıra. Aynen kesin ölürüm öyle. Sona kalan Bibi nereye gitti abi? Ben o Bibi'yi bulmak istiyorum. Şöyle ultiye şu Draco'yu öldürelim. Hiç yaklaşmaya gerek yok. O kendi eceliyle ölsün orada. <laughs> Sonra da burada Bibi kardeşimiz kalmış. Şöyle alkış yapalım. Bak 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 Bibi nasıl tıt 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 vuruyorum arkadaşlar. Bak dalga geçiyorum adamla. <laughs> Süper. Amber'ın ben bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum ama Amber gerçekten çok güçlü bir karakter. Ama bu karakteri arkadaşlar doğru oynamanız lazım. Nasıl oynayacağınızı bu videoda size göstereceğim zaten. Eğlenceli bir de şöyle kendimize de like atalım. Arkadaşlar haritada şansımıza çok kötü geldi. Çünkü her yer kapalı olduğu için bizim ateş atabileceğimiz çok da bir yer kalmıyor açıkçası. Şu an bakın bakın bakın. Önce şu Cordelius'u öldüreceğim. Sonra buradan Sam'in peşine takılacağım. Sam gel buraya oğlum, yakalayacağım seni, gel. Hadi aksesuar vur. Arkadaşlar 200 canı kaldı, öldü. Oh be. Vallahi süper başlangıç yaptık arkadaşlar. Bu arada aksesuarlarımı, eşyalarımı falan da bu haritaya özel seçtim. Ya sen nereye geliyorsun oğlum? Sen nereye geliyorsun? Manyak mısın? Eğer maçı kazanırsak arkadaşlar size aldığım aksesuarları da göstereceğim. Sağda bir tane Sandy var. 3800 canla dolaşıyor. Ben bu Sandy'yi bir öldüreyim. Sonra şu Spike'ı da öldüreyim. Şöyle Spike'ı. Ah be, ultiyi boşa attık ya, neyse. En azından çalıları yaktık arkadaşlar. İyi yandan düşünelim. Ya oğlum Spike sen nereye? Beni mi arıyorsun oğlum, manyak? Arkadaşlar bu karakterle adamları öldürmek çok hoşuma gidiyor. Baksana sonra iki yüklü Mandy kalmış. Bak bir de utanmadan ulti atıyor. Mandy'yi çektire çektire öldürelim mi arkadaşlar? Şöyle aksesuarımızı ne diyorsunuz? Vuruşlarına kaçmamız lazım.
Arkadaşlar bu adam bizi öldürecek. Ah vallahi adama dalga geçiyoruz ya, az kalsın biz ölecektik. <laughs> Neyse kazandık, güzel güzel güzel.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 13. rütbeye ulaştık. Şimdi size aldım eşyaları ve aksesuarları göstereceğim. Arkadaşlar aksesuar olarak alevlerin dansını aldım. Çünkü arkadaşlar harita fazla çimenli, o yüzden bunu almak daha mantıklı geldi. Eşyalardan birinden kalkanı ve çimenli olduğu için de görüşü aldım. Yıldız gücünden de vahşi alevi aldım. Eğer harita açık olsaydı ya da toplu bir oyun modu oynasaydım bu eşyayı arkadaşlar destansıyla değiştirirdim.
Cebinde paran mı var?
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. rütbeye ulaşınca da Amber'ın en güzel kostümünü satın alacağız arkadaşlar. Şöyle oynaya basıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ke.
Arkadaşlar ortaya gitmek güzel hoş da ortaya Jacky falan gidince de bir tek sıkıntı oluyor. Bu neden AFK'ydı abi? Neyse biz kenardaki yükleri alalım arkadaşlar. Rütbeler biraz artınca böyle ortaya çok değişik karakterler gittiği için arkadaşlar ortaya fazla gidemiyoruz. Acaba şu an ortada biri var mı yoksa kimse buraya girmedi mi onu da bilmiyorum. Arkadaşlar ben mermilerimi harcamayacağım. Bunları aksesuarla almayı tercih edeceğim. Çünkü mermileri harcarsak sıkıntıya düşebiliriz. Oh vallahi kimse gelmemiş, 8'lik olduk. Bu haritada ortaya girip yükleri alan kesinlikle birinci oluyor. Biz de o yüzden bu maç birinci olacağız. Arkadaşlar bakın sağ tarafta birileri takım olmaya çalışıyor. Ben şimdi bunları cezalandıracağım. İzleyin beni şimdi. Şu adam şu açıklığa gelsin var ya, yakacağım onu ben, yakacağım. Ha, kapışmalar başladı. Şöyle bastırı yakalım arkadaşlar. Da hasarım yetmedi ki ya. Neyse şu Mo'yu yakalım o zaman. Tamam, Mo'yu yaktık. <laughs> En azından birini öldürdük. Oğlum bu maç sizin var ya celladınız olacağım, celladınız. Şöyle seni ben bir yakayım Kenji Efendi. Bir de peşinden tırrrr tarayayım seni, öldüreyim bir. Öyle takım olmak. Bir tane Charlie, bir tane Kit kaldı arkadaşlar. Kit'ten bir tık korkuyorum açıkçası, yalan söylemeyeceğim. Şöyle Kit'in üstüne doğru basacağım. Hadi bakayım aksesuar. Aa, aksesuar vurmuyor Kit'e, ben vuracağım. Tamam. <laughs> Ben zannettim ki aksesuar belki küçülür müşülür Kit'e vur dedim de vurduramadık. Neyse şu Charlie'yi de alalım da maçı kazanalım arkadaşlar. Pek umduğumuz gibi olmadı ama neyse ki ortaya girdiğimiz için dediğim gibi maçı kazandık. Arkadaşlar şurada bir tane Charlie var.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aa bak bizi görünce nasıl korkudan kaçtı arkadaşlar, görüyor musun? İşte öyle bir heybetimiz var ki adamlar bizim karşımızda duramıyor. Ortada da arkadaşlar 7 yüklü Sam var. Vallahi bu adam bize bir tık sıkıntı çıkartabilir. Eğer bizi bir tane şu ultisini tuttursa var ya yanarız. O yüzden ondan uzağa doğru gideceğim. Öncelikle birazcık güçlenmemiz gerekiyor. Aa yakaladım seni Charlie, buraya mı kaçtın manyak, kaça kaça. <laughs> Aa yukarıda bir takım var. Eyvah eyvah arkadaşlar ya. Yukarıda bir takım var. 800 yüklü sen var. Bu maç bayağı bir sıkıntı. Ama İmparator buradan bile birinci olabilir arkadaşlar. Kendimize güveniyoruz. Neredesiniz çakallar? Çıkın karşıma.
Biz buradayız.
Arkadaşlar Sam 10 yük oldu. Eyvah eyvah, bu adamı almamız çok zor duruyor. Ama şöyle aksesuarlı vuruyor. Aksesuar yetiş. Aksesuar yetiş. Vallahi yetişti. <laughs> 10 yüklü Sam'i alan Amber. Oha oha oha. Arkadaşlar Amber oynarken var ya kimse eyvallahımız yok vallahi, adamın üstüne korkusuzca yürüyebiliyorum. Yürüyebiliyorum.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi.
Eğer kazanırsak 15. rütbeyiz.
Arkadaşlar eğer maçı kazanırsak 15. rütbe oluyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu sefer ortaya gidemedik ya. Ortada Kenji var diye. Durun bakalım. Belki şöyle çakalda onlar kapışırken ben buradaki yükleri şöyle cukkalarım valla. Allah! Aldık aldık aldık. Hepsini aldık. Siz kapışın oğlum, kapışın. Baba gelip sonra sizin kelleleri böyle alacak. Oy bir de bunu alayım. Arkadaşlar destan yazdık, destan. Bu maç garanti birincilik geldi ve 15. rütbeye ulaşıp Amber'ın en güzel kostümünü alıyoruz. Bu videoda gerçekten batacağız arkadaşlar. O yüzden sizin desteğinize ihtiyacım var. Abone olup like atarsanız en büyük desteği vermiş olursunuz. Bu maç herkesi ben öldürdüm herhalde, baksanıza. Eyvah şunu da öldürelim hemen. Abi sushi'yi çizdi adam. Nereye çiziyor manyak, ben de peşinden gelirim. <laughs> Arkadaşlar 14 yük olduk. Sona bir kişiyle kaldık. Şunları da alayım da 16 yük olup adam iyice bizden korksun. Belki adama dalga geçeriz arkadaşlar. Şimdi neredesin oğlum? Çık benim karşıma. Arkadaşlar şu an oyundaki en iyi karakter gelse, Bull gelse, Shelly gelse Çalayı beni alamaz. Adam zaten korkudan öldü gördüğünüz gibi. <laughs> Süperdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 15. rütbeye ulaştık. Şöyle bir ustalık ödülümüzü alalım 1000 altın. Cebimize koyalım, bize teselli ödülü olsun. Şimdi arkadaşlar Amber'ın en pahalı kostümünü satın alacağız ama arkadaşlar bu 300 taş çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Gördüğünüz gibi 800 TL vermemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben bunu alıyorum. Sizden de destek istiyorum.
Destekleyin beni.
Eğer bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben hemen taş çekip geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 360 elmasımız teslim edildi. Yanına da şaka gibi bir tane 100 güç puanı stratejisi vermiş. İnsan böyle bir 20-30 elmasla hediye verdi. Neyse. Hiç yoktan yine iyidir. Şöyle stratejimizin içi boşluk zaten. Bir şey çıkacağını beklemiyordum. Şimdi arkadaşlar buz kraliçesi Amber'ımızı alıyoruz. Şöyle satın alma onayını verdik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Oy oy oy, bu kostüm gerçekten çok iyi bir kostüm arkadaşlar.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Şöyle şimdi seç dedik. Ve gördüğünüz gibi 3, 6, 9, 10 tane de simge bir şeyler verdi. Devam. Arkadaşlar yanımıza Hamza kardeşimizi aldık. İkimiz 20. rütbeye kadar çift hesaplaşma oynayacağız. 20'den sonra da duruma göre bakacağız arkadaşlar. Belki üçlü oyun modlarında deneriz. Arkadaşlar Hamza bana adamların yerlerini gösteriyor. Ben de adamların kellesini sıkıyorum. Bak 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 bak. Şöyle eşi taradım bir kere. Eşi öldürdük. Bir de şuradan geneye vuralım. Gene aksesuarla geliyorum oğlum senin yanına. <laughs> Bunu da aldık, süper. Burada tek kalmayalım. Hamza'nın yanına doğru yavaştan gidelim. Yoksa sıkıntıya girebiliriz. Ne oluyor bakayım burada aslanlarım? Hamza saldır oğlum. Geliyorum. Of nasıl tuttu orada. Çakal Hamza çakal. Çakal Hamza çakal. Bu arada kostüm aşırı iyi arkadaşlar. Buz atıyor.
Çiçek atıyor, böcek atıyor, tiken atıyor, böyle yakıyor adamı.
Hamza yine böyle bir agresyona geçti orada. Saldırıyor kardeşim benim. Hamza geliyorum oğlum yardıma. Ben de bunu yakacağım. Şöyle vallahi öldürdük. Arkadaşlar Hamza ile ikimiz çok iyi bir ikili olduk. Baksanıza şuna. Ben 4 kişi öldürmüşüm. Hamza da bir kişi öldürmüş. İkimiz bence güzel iş yapıyoruz. Arkadaşlar direkt ortaya doğru giriyoruz. Buzz'ın görüş verme özelliği olduğu için bayağı işimize göre. Bakın şimdi şurada mesela Doug var. Üstümüze doğru geliyor. Doug'ı öldüreceğiz burada. Sırf mesela Yanımızdaki arkadaşımız görüş verebiliyor diye bir takımı öldürdük sayılır. Gerçi bunun eşi de yukarıdaymış da neyse. Arkadaşlar şimdi yukarı doğru kaçıyorum. Abi yukarıda da Shelly varmış. Shelly'yi öldürelim hemen şöyle bir. İmparator kaç arkadaşlar burada. Oy imparator, şovmen imparator. Gördünüz mü abi? Nasıl adamları dondurduk? Çıldırın çıldırın çıldırın. Orada arkadaşlar ultimi güzel kullandım. Aa, Hamza orada birine yapıştı. Öldürebilecek mi? Öldürdü. Aslanım benim. Şurada arkadaşlar tekrardan Shelly'yi öldüreceğim. Shelly'ye var ya bu maç gerçekten bela olduk. Şöyle şimdi Sam'i öldürelim. Sam'i de dondurduk arkadaşlar. Karakter vallahi çok güçlü. Arkadaşlar bu arada Amber'ın canı gerçekten çok fazla. Baksanıza 11.000 canı var. Neredeyse Buzz'la aynı. Şöyle şunları da donduralım arkadaşlar. Oo Hamza çıldırdı çıldırdı. Ben de Doug'ın peşinden gideyim. Doug'ı öldüreyim. Doug gel gel donduracağım seni. Gel. Bay bay. <laughs> Süper. Gördüğünüz gibi 55.000 vurarak 6 kişi öldürmüşüz. Hamza da 4 kişi öldürmüş. Kardeş payı yapmışız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 17. rütbeye ulaştık. Son 3 rütbe kaldı arkadaşlar 20. rütbeye devam. Ben şöyle Hamza'nın yanına doğru gideceğim. Hamza'nın canı azalmış. Kardeşimi öldürmeyin.
Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak.
Vallahi var ya sizin canınızı okurum abi. Şöyle bak bak Barley'e bak. Çakal Barley, sen neyine güveniyorsan. Şöyle arkadaşlar gidecek yerlere attım. Şöyle bir yaktık abi ortalığı. Vallahi birilerini dondurduk orada ama abi hayır öleceğiz arkadaşlar. İkiye tek kaldım. İmparator buradan birincilik getirebilir mi abi bakalım. Arkadaşlar vallahi canımız da çok az kaldı. Şöyle arkadaşlar vurduk. Tamam Meg'i indirdik. Meg'i indirdik. Birazcık kaçalım. Arkadaşlar şöyle aksiyonu tekrardan bastım. Üstüne doğru gidiyorum. Bakalım burada ne olacak. Oy birini öldürdüm. Aksesuar vur oğlum hadi Mega robotundan düşür. Öleceğim Hamza yardım et. Hamza buraya gel. Oha Hamza yine öldü. Durun bakalım arkadaşlar iş başa düştü. Ben burada bunları haşlayacağımı düşünüyorum. Şöyle gelecekleri donduruyorum. Tamam Mega indirdik arkadaşlar. Sonra dondurmacı kaldı. Şu yükleri de alalım. Bir 14 yük alalım. Garanti olsun. Tamam. Artık gerisi kolay arkadaşlar. Şöyle taradık ve mükemmel bir şekilde birinci olduk. Süper be. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 62.000 vurmuşum. 6 kişi öldürmüşüm. Devam. Bu sefer arkadaşlar önce köşedeki yükü aldık. Sonra ortaya giriyoruz. Abi burada her şey karışmış. Dur bakayım şu Mace'i şöyle bir alalım. Şöyle Eve'yi bir alalım. Byron yakaladım seni, gel buraya Byron. Tamam. Arkadaşlar kaç yük olduk? Oha 8 yük olmuşuz bile. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar üstüne doğru bastık. Şöyle ikisini beraber cızbız ettim abi. Hop taradık taradık taradık. Vallahi adamları yine yok ettik. Hamza bekle kardeşim benim. Canım da olsun öyle girelim. Riske atmaya gerek yok. Şunu bir kalkan indirelim aşağı. Şimdi tarama vakti abi. Of bunu taradık. Kankisi de burada. Kankisini öldürdük ve çok hızlı bir şekilde birinci olduk yine. Arkadaşlar yine ortaya girdik. Burada yine bir kaos dönecek gibi. Şöyle ben aksesuarı falan bastım. Direkt hiç kimseden korkumuz yok vallahi. Üstüne doğru basıyoruz. Yine herkesi öldürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hamza yukarıdaki yükleri almama yardım et kardeşim. Yoksa bunlar çalacak çakallar. Hop aksesuarla bunu öldürdük. Vallahi ben öleceğim. Kaçıyorum. Aa, süper süper süper. Yükleri kaybetmek istemediğim için bir tık kaçtık arkadaşlar. Acaba oto basınca bu karakterle ne oluyor merak ettim. Daha önce hiç oto basmadım. Basalım şöyle bakalım bir. O oto basınca da fena değil de çok fazla tutturamıyor gibi mermileri. Biz en iyisi elimizle basalım arkadaşlar ve birinci olalım.
Eğer kazanırsak 20. rütbeyiz.
Arkadaşlar eğer maçı kazanırsak 20. rütbe oluyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Tam burada kapışma dönmüşken böyle üstüne doğru gitmemiz lazım. Süper abi. Birini öldürdük. Hadi oğlum sen de öl Kenji. Süper arkadaşlar. 3 kişi öldürdük bile valla. Hamza da orada Jack'i öldürüp hop ben de yardıma gittim kardeşime. Buradan maçı kazanırız artık arkadaşlar. Hamza da bize dönüyor. Biz de Hamza kardeşimize dönüyoruz. Alkış.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be yaralar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 20. rütbeye dolaştık. Şimdi arkadaşlar üçlü oyun modlarına geçiyoruz. Bakalım Amber diğer oyun modlarına nasıl gidiyor onu da bir görelim arkadaşlar. Arkadaşlar karşı takım berbat valla. El Primo, Meg, Dynamike. Dynamike'de arkadaşlar sersemletme yemediğimiz sürece işimiz kolay açıkçası. Şöyle Mega Robot'undan düşürdüm ben arkadaşlar. El Primo burada gole gitmeye çalışıyor da ne yapıyor ben anlamadım vallahi. El Primo manyak mısın kardeşim? Öyle bir gol atış şeklim var. <laughs> Şöyle arkadaşlar tekrardan taramaya başladık biz gördüğünüz gibi. Adamların kalesine doğru ultiyle yolladık. Çizdik vallahi adamları. Oy nasıl haşlıyoruz arkadaşlar, şuna bakın. Ultiye bir daha yolladım abi. Bir daha yaktık adamları. Hadi oğlum atın gol. Süper 1-0. Arkadaşlar bu haritada var ya alabileceğiniz en iyi karakterlerden biri. Yemin ediyorum Amber kesinlikle bu harita gelince Amber kasmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle yine bir taarruza geçtik arkadaşlar. İn oğlum robottan gel buraya, nereye gidiyorsun çakal. Bunu da öldürdük ve arkadaşlar burada güzel bir şekilde ikinci golü attık. Mükemmel bir şekilde galibiyet aldık. Arkadaşlar karşı takım bu sefer iki tane uzakçı geldi. Bir tık sıkıntı olabilir işimiz. Ama ben yine de taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle köşeden köşeden gidelim, adamları bir tarayalım bakalım. Çakallar yaklaşmayın bakayım abinize. Rosa kardeşimize doğru topu yolladık. Oo arkadaşlar adamları haşlama zamanı, haşlama zamanı. Of of of. İmparator bir de şuradan şutu çeksin ve mükemmel bir gol. Mükemmel arkadaşlar, yok ettik adamları. Of. Bir tane daha böyle bir gol lazım bize. Şöyle arkadaşlar Clancy'ye doğru vuruyorum. Bakın arkadakileri öldürdüğümüz zaman arkadaşlar Kenji zaten pek bir şey yapamıyor. Adamları öldürdük de top birazcık aşağıda kaldı. Aa Kenji ne yaptın manyak? Şimdi şöyle adamları bir yakalım arkadaşlar. Bir tutuşturalım, konuşamadık. Tamam, burada Clancy'yi öldürdük ama ben de öldüm. Burada zaten Rosa galiba golü atar arkadaşlar. Ve 2-0 maçı süper bir şekilde kazandık. Süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 23. rütbeye kadar ulaşabildik. Savaş topuna daha fazla ilerleyemiyoruz. O yüzden şimdi oyuncu aradan rastgele insanlarla birlikte oynuyoruz. Bakalım 25'i görebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şöyle arkadaşlar kutularımızı alıyoruz. Fazla etliye sütlüye bulaşmadan hedefimiz kutuları arkadaşlar toplaya toplaya sonlara kalmak açıkçası da. Bak adamlar nasıl bizi etrafımızdan basıyor. Şöyle arkadaşlar Kenji'nin üstüne gittik. Kenji'yi öldürdük gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar şurada Surge var. Hemen Surge'ı tarıyoruz. Surge'ı öldürdük gördüğünüz gibi. Bir de şurada arkadaşlar bazı yakmamız lazım. Süper abi. Bazı da öldürdük. Son 4'e kaldık arkadaşlar ama adamlar ölmüyor. Sadece biz birbirlerini öldürüyoruz. Ben arkadaşlar burada doğru zamanı bekleyeceğim. İnşallah bizim çocuk gidip ölmez orada. Oğlum geri gel, geri gel. Arkadaşlar bizim çocuk ölecek. Ben ona yardıma gidiyorum. Ve bizim çocuk öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adamın 14 yükü var. Adam Lolo oynuyor. Vallahi bir tık sıkıntı gibi duruyor. Arkadaşlar çok kötü kaldık ya. Şuna bakar mısınız? Şuradaki Lolo'nun 15 yükü var. Bu bize bayağı bir sıkıntı çıkartacak. Şimdi nasıl alacağız bilmiyorum. Hesaplaşmaya da kaldık şimdi. Durun bakalım arkadaşlar. Belki bir çaresine bakabilir. Şöyle üstüne doğru gidiyorum. Abi adam tek atıyor. Yuh böyle bir şey yok. Vuruyoruz. Arkadaşlar duvara düzgün kullanırsak belki burada öldürebiliriz. Şöyle vuruyoruz.
Vallahi aldık mı? Arkadaşlar yemin ediyorum 17 yüklü olayı aldık. <laughs> Şuradaki varili düzgün kullandık ve maçı kazandık gördüğünüz gibi. Mükemmel abi, mükemmel. Arkadaşlar adam bizi bıraktı. Ben şimdi başka birini arıyorum yanıma. Arkadaşlar yanımıza Mert Pro geldi. Şimdi Mert Pro kardeşime devam ediyoruz. Diğer yabancılar bizi satar ama Mert Pro kardeşimiz bizi satmaz abi. Devam. <laughs> Mert Pro ile bayağı iyi kanka olduk arkadaşlar. Yükleri topluyoruz valla. Mert Pro birazcık yavaş vuruyor ama anlamadım. Mert Pro arkadaşlar savaşıyor galiba, ben anlamadım. Sağ ne yapıyorsun oğlum oralarda manyak? Oo, Mert Pro'ya bak, aksesuar basmış adamları kovalıyor. <laughs> Kardeşim benim. Geldim yardıma, şöyle cızbız yapalım şunları arkadaşlar. Şöyle bir canları kaldı. Mortis ne yapıyorsun oğlum? Benim aksiyonum var. Duvar arkasına vurabiliyorum. Çakal. Vallahi bu takımı da öldürdük. Arkadaşlar şimdi Angelo'ların üstüne basıyoruz. Hadi Mert Pro alırsın kardeşim. Geldim desteğe. Hop. Tamam, ben Angelo'yu öldürdüm. Bir tane Lily kaldı. Lily'yi de şöyle vurduk ve Lily'yi bile öldürdük ya. Mert Pro ve İmparator ikilisi adamları deşti. Ben 5 kişi öldürmüşüm. Mert Pro da 1 kişi öldürmüş. Eline sağlık kardeşim benim. Devam. Hayır. Arkadaşlar Mert Pro beni kandırdı. Son anda Kenji aldı. Çıldıracağım. Adamın 4 seviye Kenji'si var. Vallahi maçı kaybettik. 4000 canlı Kenji aldı ya. Of of. Mert Pro bize oyun oynadı arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu karaktere bugün 25 yapamayacağım gibi geliyor bana ama ya. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Mert Pro orada çay mı içiyorsun oğlum? Gelsene yanıma. Arkadaşlar adam 2 santim hareket ediyor. Sonra duruyor muruyor bir şeyler yapıyor. Oo, yükleri topladı en azından, güzel. Aa, Mert Pro orada hayatını kaybedecek galiba. Adamları kandırdı. Mert Pro üstüme çekti. Vallahi ben de adamları öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar şu şalı birazcık beklememiz lazım bence. Aha, bir tane kurban önümüze düştü. Hemen şunun kellesini alalım. Güzel güzel güzel. Aha bir kişi daha var burada. Aksesuar bastım. Oy, rafsız da aldım. Mert Pro kaç, geliyorum. Yaktım Edgar'ı vallahi. Edgar öl. Arkadaşlar Edgar'ı da öldürdüm de. Mert Pro beni kandırdın. Mert Pro beni kaybettirdin. Arkadaşlar biz Mert Pro ile oynayamıyoruz. Şuna bakar mısın? Adam almıyor abi Frank. Galiba arkadaşlar bu sefer ben Mert Pro'yu satmak zorunda kalacağım. Mert Pro kusura bakma kardeşim benim. Biz kendimize yine oyuncu aramamız lazım. Arkadaşlar şimdi İlyas kardeşimize devam ediyoruz. Arkadaşlık istemden davet ettim. Oyuncu aradan çünkü bize ekmek çıkmadı arkadaşlar. Biz de dedik ki en iyisi İlyas kardeşimizi çağıralım. Beraber oynamaya çalışalım. Bakalım 25 yapabilecek miyiz? Hala yapamadık bu arada. Arkadaşlar doğar doğmaz hızlı bir şekilde yükleri almamız lazım. Mermileri de boşa harcamamamız lazım. Çünkü karakterin mermileri çok yavaş doluyor. Bibi ile Carl var. Ben bunları alabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle tararsak uzaktan uzaktan. En azından ultiyi doldursam bayağı iyi olacak. Süper. Hop. Ben de burada Carl'ı yaktım. Güzel. Carl'ı da öldürdük. Bir takımı ortadan kaldırdık. Kendimize şöyle alkış atalım. Arkadaşlar aşağıda 9 yüklü Brock var. Vallahi bir de yanına Kit var. Bir tık sıkıntı, o yüzden onlara bulaşmaktansa yukarıdaki takım almamız lazım bence. İlyas atladı ama hayatını kaybetti valla. Vallahi şu an her şey olabilir. Baksana şurada 9 yüklü Brock var. Şurada da arkadaşlar bir tane takım var. Ben uzaktan uzaktan vuracağım. Ya Brock neden bana dalıyorsun? Arkadaşlar ikisini de öldürdü imparator, gördünüz mü? Oy oy oy. Şuradaki kardeşimize yakacağız şöyle. Atlarsa aksesuar basıp alacağız. Mükemmel. İmparator ve İlyas ikilisi arkadaşlar. 16 yük olduk. 6'yız 0 öldük. Süper. Devam.
İmparator için son gözlük.
Şöyle şansımıza 4 yükün yanına başladık. Bu maçı kazanacağız gibi duruyor. Şurada bir tane tik var arkadaşlar. Tik'in bir canı kaldı, ölmedi ya. Şansa bak. Arkadaşlar İlyas orada Bibi'yi sıkıştırmış. Ben kardeşime yardıma gidiyorum. Bir tane de Lola var. Lola ne yapıyor? Manyak Lola. Şöyle arkadaşlar aksiyona bastık. Lola'yı öldürdük gördüğünüz gibi. 6 yük olduk. Buralarda bir yerde Bibi var.
Merhabalar.
Ha burada mı Bibi? Geliyorum oğlum İlyas. Yapış oğlum İlyas. Geldim İlyas, vuramıyorum duvarlardan. Heh tamam, süper süper süper. Aha Lola bir daha doğdu, süper. Beleş bir yük de alacağız şimdi arkadaşlar. Şöyle vuruyoruz. Güzel. Gerçekten çok güzel. Şu aşağıdaki adamları arkadaşlar sıkıştırmak için ultiyle vurdum gördüğünüz gibi. Piper nereye geldim? Manyak Piper arkadaşlar. İkisini de öldürdüm, gördünüz mü? O yüklere bak, yüklere, her yerden yük topluyoruz. Sanki ağaçtan elma toplar gibi olduk, 15 yük. Şurada bir tane tik var. Tiki tek atacağım büyük ihtimal. Bir tane vursam tiki deşeceğiz abi. Bakın şimdi aksiyona bastık arkadaşlar. Üstüne doğru gidiyoruz. Cızbız yaptık adamları, cızbız. Bunu öldürdük. Kafasını öldürdük. Son 1000 canım kaldı. Hop 16 yükte olduk. Arkadaşlar İlyas onu öldürecek şimdi. Aa İlyas öldüremedi. İlyas öldü. Yuh. Arkadaşlar bekleyeceğim, canım da olsun. Zaten 15.000 canım falan oluyor dolunca. Ya oğlum ne yapacaksın? Tik üstüme geliyorsun ya. Çıldırıyorum ben tik. Arkadaşlar şöyle yaktık valla. Allah. Abi ben öldüm. Hadi İlyas öldür şunu. Maçı kazanamıyoruz. Şaka gibi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olduk. <laughs> Güzel güzel. En garip maçlardan biriydi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 25. rütbeye ulaştık. Katıldığı için İlyas'a da çok teşekkür ederim. Arkadaşlar ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.